Merhaba sevgili sektörle Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere İstanbul Pendik'ten seslenmekteyiz. Er Yetiş Balkanlar Eğitim Kurumları Balkanlar Koleji'ne konuk olduk. Yanımızda Anadolu Lisesi Müdürü Süreyya Bey bulunmakta. Bakalım eğitim sektörleriyle ilgili bizlere ne gibi bilgiler aktaracak. Merhabalar Süreyya Hanım. Merhabalar, teşekkür ediyorum öncelikle. 26 yıldır eğitim kurumu olarak hizmet vermekteyiz Kartal ve Pendik bölgesinde. Kartal ve Pendik bölgesinde Hı. her geçiş Balkanlar Eğitim Kurumu adına, evet. Balkanlar Koleji adına hizmet, vermekteyiz. hizmet vermekteyiz. 26 yıldır da aynı, 26 yıldır aynı vermemiz. kurumumuz var. Evet, kurumumuz bünyesinde ilkokul, anaokulu, ortaokul, lisemiz, Balkanlar Koleji Anadolu Lisesi, aynı zamanda... Nasib Eriyetçi Sağlık Meslek Lisesi ve Eryetiş Reis Denizcilik Meslek Lisesi yer almakta. Tekrar yayınlayın sizlerimizi. Nukulacı olarak... anaokulumuz, ana ilkokulumuz, ortaokulumuz, lisemiz, özel lisemiz, Nasib Eriyetçi Sağlık Meslek Lisesi ve Eryetiş Reis Denizcilik Meslek Lisesimiz var. Evet, eğitim sektöründen bahsedelim. Buradaki farklı olan evet. eğitim hizmetimiz nelerdir? Şimdi bulunduğumuz kampüs bizim ikinci yılımız bu kampüste yer alıyoruz. Ee, okul olarak her zaman yeni ve ileriyi düşündük ve hep bu azimle ilerledik. Öncelikle öğrencilerimize uyguladığımız farklı eğitim modelleri ve programları var. Örneğin bunlardan bir tanesi e, bizim öğrencilerimiz Darıcı Hayvanat Bahçesi'nde biyoloji derslerini almakta. Darıcı Hayvanat Bahçesi'nde i̇şte, özel biyoloji derslerini evet, almakta. Evet, hayvanların bakımını üstlendiler. E, oradaki gerekli bütün derslerini hem orada alıyorlar hem hayvanların bakımlarını üstleniyorlar. Uygulamalı, olarak, uygulamalı ders, olarak yaşayarak, deneyerek e, dersleri orada alma imkanları var. Ve Balkan Alkolojiler farkımızı ortaya koyuyoruz. Evet, evet. Hemen dersliklerimizi tanıyalım. Bulunduğumuz kampüsü tanımak istiyorum. Evet. Kaç metrekare alanda kaç dersliğimiz bulunmakta? Yaklaşık e, şu an bulunduğumuz kampüste sağlık meslek lisemiz, Nasih Sağlık Meslek Lisesi ve Anadolu lisemiz bulunmakta. E, yaklaşık 7 bin metrekare bir alan üzerine kurulu. Bunun Kaç 2 bin, 2 bin metrekaresi mı? kapalı alan 18 dersliğimiz yer almakta. Her sınıfımızda kaçer tane öğrenci? Biz ee, En fazla sınıflarımızda 20 öğrenci zaten barındırıyoruz. E, yasa gereği çok fazla da olabilir ama biz e, 20 öğrencinin ideal olduğunu düşünerek bunu yaptık. Öğretmen kadromuzdan bahsetmemiz gerekir. Evet, öğretmen kadromuz gerçekten Türkiye'nin çok iyi üniversitelerinden mezun evet. ve İstanbul'un en iyi hocalarıyla çalışıyoruz diyebiliriz. Bu büyük bir şans tabii ki bizim için. Evet, Balkanlar Koleji olarak lise lise eğitimi, lise eğitimi şu anki kampüsümüzde ve birçok yerde de kampüsümüz bulunmakta. Evet. Şunu da istiyorum. Eğitim alanında farklı Eğitimler de veriyoruz. Evet. Hafta sonları, hafta içleri. Tabii ki. Bu yıl yeni bir uygulama başlattık. Biliyorsunuz dershaneler kapanıyor. Okulumuzda evet. aynı zamanda ÜHAP ismini verdiğimiz Üniversite Hazırlık Eğitim Programımız var. ÜYAP. ÜHAP. ÜHAP. Üniversite yani. Hazırlık Programı. Çok güzel. Hemen biraz açılımını yapabilir Evet. Üniversiteye öğrenci yetiştirirken 4 yıl boyunca velilerimizden hiçbir ücret talep etmeden öğrencilerimizi hafta içi, akşam etütlerle ve hafta sonu derslerle tamamıyla dershane eğitimlerini e, bünyemize kattık. ve yani okulun için tabii aynı zamanda dershane var. eğitimlerini alıyorlar. E, kurucumuz burada hep şunu söylüyor. İkisi bir arada eğitim diye. Çok e, gerçekten bir bir de varsa, doğru. Ikisi evet. Bir arada, hem dershane evet. hem de okul olarak evet. eğitimimize devam ediyoruz. Tabii bu farklı evet. faaliyetlerimiz var. Ders evet çok güzel. E, şimdi biraz sonra istiyorum. öğrenci kulüplerimizle de tanıtacağım size. Örneğin e, bir seramız var. Botanik seramız. Bu serada öğrencilerimiz kendi yetiştirdikleri ürünleri yetiştirip satabiliyorlar, çok kendi güzeldi. kulüplerine para kazanıyorlar, evet. Yemek kulübümüz var, yemek yapmayı öğreniyorlar. Dans kulübümüz var, dans etmeyi öğreniyorlar. Tiyatro, drama zaten var. Yani Balkan Bir de. Geldiği zaman evet. Öğrenci, bütün bu imkanlardan faydalanabilir Eğitim hayatını çok detleyle Çünkü ben hep onu söylüyorum, biz öğrencilerimizi hayata hazırlıyoruz. Üniversiteye hazırlamıyoruz, hayata, hayata hazırlıyoruz bunun yanında İspanya, Almanya gibi ülkelerde kardeş okullarımız var. Ve Çok o kardeş güzel. okullarımıza da öğrencilerimizi buradan gönderiyoruz. Örneğin Nisan ayında İspanya'ya bir grup öğrencimiz gidecek. İspanyolca aldıkları eğitimin orada bir nevi pratiğini yapacaklar ve dillerini geliştirip ve kullanma imkanına sahip olacaklar. Gerçekten farklı kategoride bir eğitim evet. veriyoruz. Evet. Hem okul hayatını renklendiriyoruz hem de öğrencileri hayata hazırlıyoruz. Evet. Önemli olan dediğim gibi öğrencilerimizi hayata hazırlamak. Türkiye'de olan bir okul olduğunu zannetmiyorum. Hem biyoloji derslerini hayvan payısında veren, serası olan, öğrencilerine yemek yapmayı, yemek yapmayı öğreten, öğrencilerine dans etmeyi öğreten, öğrencilerine, öğrencilerine dershane, eğitimini, dershane veren. eğitimini tamamıyla ücretsiz veren. Örneğin en son tarih derslerinde de gezerek öğrenerek, örneğin Çanakkale'ye gittik öğrencilerimizle. Yani bu şekilde sürekli öğrencilerimiz hareket halinde bazı noktalarda. Derslerinin konularının neyi gerektiriyorsa o bölgeye biz öğrencilerimizi gönderiyoruz. Orada yaşayarak, deneyerek öğrenme fırsatı buluyorlar. Bu tamamen Balkan Koleji'nin bir Bizim özelliğimiz, görüyoruz. evet. Gerçekten farkınızda eğitim sektöründeki farkınızı ortaya koymuşsunuz. Başarılarınızın devamını görüyoruz. Sağ olun, çok herhalde. teşekkür ediyorum. Kurucumuza da buradan sevgilerinizi gönderiyorum. Sağ gündüm. olun, sağ olun. E, nice öğrenciler inşallah sizlerle eğitim. İnşallah, ederiz. inşallah efendim. Teşekkürler i̇nşallah. konuk ettiğiniz için. Sağ olun, teşekkür ederim. Evet, haber Merkezi izleyicileri eğitim hayatınızı, öğrencilerimizin eğitim hayatını farklı bir şekilde geliştirmek, yetiştirmek istiyorsanız Balkanlar Koleji'ne yönlendirebilirsiniz diyorum. Ekrandaki telefon numaralarından, web adresinden ulaşabilir. Söz merkez evet. stüdyolarına. Hoşçakalın.